2021 nasıl geçti? 2021 yılı Türkiye'yi ve Çekmeköy'ü nasıl etkiledi? Siyasetten ekonomiye, spordan teknolojiye kadar hemen her alanda önemli gelişmelerin yaşandığı 2021 yılı içinde hafızalarda neler yer tuttu? Bu yıl yaşananlar. Türkiye'nin 5. nesil uydusu TürkSat 5A uzaya gönderildi. İlk koronavirüs aşısı Sağlık Bakanı Fahrettin Koca'ya yapıldı. İlçemize hoş geldiniz ve Hoş Geldin Bebek projesi ziyaretleri kısıtlamaların sona ermesinin ardından yeniden başladı. Çekmeköy Belediyesi'nin liderliğiyle 5 farklı ülkenin işbirliğiyle yürütülen Crea Centers çalışmaları başladı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Milli Uzay Programı'nı kamuoyuna açıkladı. İstanbul Büyükşehir Belediyesi eski Başkanı Kadir Topbaş hayatını kaybetti. Alemdağ, Çatalmeşe ve Ekşioğlu mahallelerinin imar plan notu hayata geçirildi. Pandemiden dolayı uzun süre kapalı kalan okulların açılmasıyla çocuklar Çekmeköy Çocuk Dergisi'ne, gençler de Teneffüs Dergisi'yle yeniden buluştu. Çekmeköy Belediyesi Sinema Akademisi başladı. İstiklal Marşı'nın kabulünün 100. yıl dönümü kutlandı. Çekmeköy Belediye Başkanı Ahmet Poyraz, Gençlik ve Spor Bakanlığı Spor Toto Teşkilat Başkanlığı'yla yeni yatırımlar için protokol imzaladı. Yıl boyu kayıtları devam eden çekim kursları ilk mezunlarını verdi. Çekmeköylü Büşra Işıldar, Genç Kadınlar Dünya Boks Şampiyonu oldu. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı konvoyu düzenlendi. Türkiye, Covid-19'la mücadele kapsamında tam kapanmaya girdi. Tam kapanma sonrasında Çekmeköy'de sosyal yardım çalışmaları hız kazandı. Ömerli Spor Tesislerinin yeniden yapım çalışmalarına başlandı. Beşiktaş 16. şampiyonluğunu kazandı. 25 bin kitaplık dijital kütüphane hizmet vermeye başladı. Yapımına 2017 yılında başlanan Taksim Camii ibadete açıldı. Fatih Sondaj Gemisi Amasra 1 kuyusunda 135 milyar metreküplük doğal gaz keşfi yaptı. Çekmeköy Belediyesi ve İnsani Yardım Derneği arama kurtarma faaliyetleri için işbirliği protokolü imzaladı. 5 Haziran Dünya Çevre Günü'nde Çekmeköy ormanları temizlendi. Taşdelen'de düzenlenen İstanbul Ultra Trail yarışlarında yüzlerce sporcu yarıştı. Yerli Covid-19 aşısının adı Turkovac olarak açıklandı. 100. Yıl Marşı yarışmasının tanıtımı Küçük Su Kasrı'nda yapıldı. 15 Temmuz anma törenleri Cemal Güngör Parkı'nda gerçekleştirildi. Reşadiye Mahallesi'nde Sultan Reşat Parkı ve meydanı törenle hizmete açıldı. Türkiye'nin çeşitli yerlerinde orman yangınları başladı. Karadeniz'de keşfedilen 320 milyar metreküplük doğal gaz rezervi için gaz yakma töreni düzenlendi. 20 yeni basketbol sahası yapım çalışmaları başlanarak tamamlandı. Milli sporcu Mete Gazoz olimpiyat şampiyonu oldu. Çekmeköy'de okulların bakım ve onarım çalışmaları başladı.
Çekmeköy Belediyesi yüzme havuzlarında eğitimler başladı. Kadın boksunda Busenaz Sürmeneli Türkiye'nin ilk olimpiyat şampiyonu oldu. Mahallemde Şenlik Var organizasyonları başladı. Batı Karadeniz'de birçok yerde sel ve su baskınları meydana geldi. Çekut ekibimiz sel bölgesindeki yaraları sarmak için bölgeye intikal etti. Modifiye araç tutkunları Çekmeköy Belediyesi'nin sponsorluğunda düzenlenen festivalde bir araya geldi. Çekmeköy Sokak Basketbol Turnuvası heyecanlı anlara sahne oldu. Çekmeköy Belediyesi'nin Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın destekleriyle inşa ettiği kütüphanelerin ilki Ekşioğlu Mahallesi'nde açıldı. Cumhuriyet Mahallesi Cezeri Kütüphanesi açıldı. Çekmeköy'de kültür sanat sezonu konserlerle açıldı. Teknofest 2021 Atatürk Havalimanı'nda gerçekleşti. Merkez Mahallesi Katip Çelebi Kütüphanesi açıldı. Denes projesine kayıtlar başladı. Mehmet Akif Mahallesi'nde Evliya Çelebi Kütüphanesi açıldı. Engelsiz Yaşam Merkezi'nde ön kayıtlar alınmaya başlandı. Çekmeköy'de dijitalleşme çağında gençler çalıştayı yapıldı. Atatürk Kültür Merkezi 29 Ekim 2021 tarihinde yeniden açıldı. Kış spor okulları başladı. 100. Yıl Marşı yarışmasına 2259 şiir başvurusu alındı. Çekmeköy'de 8. ve 12. sınıf öğrencilerine dijital dershane sistemi hediye edildi. Alemdağ Kapalı Yüzme Havuzu hizmet vermeye başladı. Yazar ve mütefekkir Sezai Karakoç İstanbul'da yaşama veda etti. Çekmeköy Belediyesi Tam Bana Göre Festivali'nde Gençlik Projeleri Ödülüne layık görüldü. Çekmeköy 5. Uluslararası Kısa Film Yarışması'na 183 film başvurdu. Çekmeköy'de 5 mahalle için yapılan 1/5000'lik imar planları İBB Meclisi'nde CHP meclis üyelerinin hayır oyuna karşı AK Parti, MHP ve İYİ Partili meclis üyelerinin evet oyuyla oy çokluğuyla geçti. Ünlü gazeteci ve yazarlar 3. Çekmeköy Kitap Fuarı'nda Çekmeköylülerle buluştu. 1. sınıf atık getirme merkezimizde çalışmalar tamamlandı. 15 çiçek evi için çalışmalar başladı. 7 taksi durağı için yapım çalışmaları başladı. TürkSat 5B haberleşme uydusu başarıyla uzaya fırlatıldı. Çekmeköy'de 10 adet kitap kafe yapım çalışmaları başladı. Turkovac aşısı acil kullanım onayı alarak seri üretime başladı. Taşdelen Mehmet Akif Ersoy Caddesi'nde prestij cadde çalışmaları başladı. Çekmeköy'de iki bölgede uygulanacak ses bariyeri çalışmaları başladı. Alemdağ'da bulunan Üsküdar Parkı yenilenerek Mehmet Yaşa Kent Meydanı ismiyle hizmete açıldı. Spordan sağlığa, kültürden sanata, sosyal projelerden yaratıcılık ve bilim gibi birçok alanda 2022 yılında da hizmet ve yatırımlarımız hız kesmeden devam edecek.